Arkadaşlar merhaba. Bu videoyu bir duyuru için çekiyorum. Tamamen ücretsiz temel seviye astroloji eğitiminin yeni dönem kayıtlarını almaya başladık. Tamamen tek kişinin hazırladığı ve sunduğu bu eğitime katılmak için açıklama kısmına bırakacağım numaraya WhatsApp üzerinden isminizi, soy isminizi yazmanız yeterli. Güney sınıfımıza dahil edilirsiniz. 21 Ocak 2024 günü Güneş gününde 20.30'da ilk eğitim startı verilecek. Eğitim 20-24 hafta aralığında sürecek. Her hakkı saklıdır. Eğitim tamamen ücretsiz olup bir tek isim tarafından sürdürülecek. Eğitime astroloji öğrenmek isteyen, haritasını öğrenmek isteyen ama buna bütçe ayıramayan arkadaşlarımın hepsi katılabilir. Kayıt YouTube'dan canlı olarak yine paylaşılacak. Daha sonra kaydı YouTube'dan dileyen istediği anda açıp izleyebilecek. Tamamen basic seviye olacağı için astroloji bilen arkadaşlarımın katılmasına gerek yok. Katılıp da o seviyeye uygun olmayan soruların sorulması o sınıf için uygun olmayabilir. Yani benim bir sorum var, ben temel seviyeden şunu anlamadım. Bu basic sınıfa gireyim, yeni açılacak sınıfa gireyim. Bu sorularımı sorarım belki diyorsanız orası yanlış yer. Tamamen sıfırdan başlayan arkadaşlara özel bir hazırlık yapılıyor çünkü. Bu nedenle şöyle bir durum olur. Astroloji eğitimi almışsınızdır. Geçmiş dönemki ücretsiz eğitimlerimizi dinlemişsinizdir. Ve yeniden aynı şeyleri dinlemek istemiyorsunuzdur ama sıfırdan başlamak istiyorsunuzdur çalışmaya. O halde tam size göre bir yer. Sıfırdan çalışmaya herhangi bir dürtü, herhangi bir motivasyon istiyorsanız bu grupla birlikte bu motivasyonu bulabilirsiniz. Yolculuğun çok keyifli olacağına ben garanti ediyorum. Zaten çok hızlı geçiyor böyle eğitim süreçleri. Çok keyifli oluyor çünkü. Yine sorularınız olursa özelden yazacağım numaraya, açıklama kısmında yazacağım numaraya mesaj atabilirsiniz sorularınızla ilgili. Evler, burçlar, gezegenler konusunu açılara kadar tamamen işlemiş olacağız. O yüzden müfredat belli zaten. Benim Instagram sayfamda ilk iki gönderi tamamen bununla ilgili. Şimdi bir de YouTube çekimi yapmış oldum. Artık duyanlar duymayanlara bildirebilirler herhalde. Güzel bir eğitim yılı olsun istiyorum. Öyle de oldu. İyi geceler diliyorum.